Ya kessene şu adamı ya. Şuna bak, hala 15 levelde kaldı ya. Ulan elmas. Hiçbiriniz oynamayı bilmiyorsunuz ya. Vur vur vur. Tamamdır, bu boss'u da kestik, güzel.
Abi.
Aa, Sakar'ın sesi geliyor. Lan bir oyun oynatmadın ya. Allah Allah.
Abi abi abi.
Ne oldu yine ya?
Lan laptopumu çalmışlar.
Laptopunu kim çalsın senin Sakar? Şu tipe bak ya. Git üstünü başını giyin.
Ya bilmiyorum, gel bir tane yuvarlak gibi bir şey buldum ben. Gel gel gel, takip et.
Yuvarlak gibi bir şey mi buldun?
Odamda buldum.
Ya Sakar, odanda yuvarlak ne olabilir ya? Alt tarafı bir tane peçete vardır, odur büyük bir ihtimal.
Laptopum çalınmış.
Ya Sakar dur, laptopuna başlayacağım. Kafam beynim dönüyor zaten. 6 saattir Metin 2 oynuyorum ya. Sakar, bizim şuradaki koltuk ata benzemiyor mu?
Ya saçmalama abi ya. Bir şey diyeceğim, laptopumu bul, laptopumu bul.
Tamam dur dur, bulacağız ya. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Doktor ailesi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Ben de oyun oynuyordum, kusura bakmayın. Bir anda videoya girdik. Neredeydi Sakar? Ha, burada.
Laptopumu bul.
Sakar, oda girenin parası kaybolsun. Sakar ben girmiyorum.
Gel gel, ben izin verince girebiliyorsun, gel.
Ya yürü git, param yok zaten, hiçbir şeyim yok ya.
Abi gel gel, ben izin verince girebiliyorsun ya. O girmeyin diye yazıyor. Gel.
Tamam bunu sil o zaman buradan.
Tamam gel, siliyorum ya.
<laughs> Artık Sakar odasına girebiliriz.
Hadi gel.
Hani nerede? Ana, laptopu çalınmış gerçekten.
Laptopum nerede?
Dur dur dur.
<laughs> Bu ne ya, bu ne ya?
Buranın içine koymamış. Bu ne Sakar ya? Dur bir dakika, şuradaki çekmecelere bakayım. Burada gizli geçit mizli geçit yok mu? Bak bizi kandırmıyorsun değil mi?
Bu ne bu ne? Ben burada delik var şurada, küçücük bir şey.
Oo harbi lan, elmas bloğun için delmişler. Nasıl yaptınız lan bunu? Kaç aldın bunu?
Ben almadım ki işte. Burada gördüm.
Sen almadın mı? Sakar o zaman. Aa bir dakika, buradaki delikten mi kaçtı hırsız acaba?
Nasıl kaçacak ki o kadar delikten abi? Minicik delik.
Tabii ki bunlarla Sakar, görmüyor musun? Şunu al hemen eline, sağ tıkla. Hop bak, gördün mü?
Hadi hadi biz de kaçak. Biz de kaçak hadi. Allah. Hadi abi gel gel, yakalayalım şursuzluğu abi. Laptopumu al.
İnşallah eski halimize geri döneriz Sakar.
Abi döner döner, atla atla atla.
Geronimo!
Allah.
Hayır! Oğlum öleceğiz lan, çok yüksekten aşağı düşüyor.
Abi. Lan aman aman olacak lan bu. Çok gücü, çok gücü.
Çık hadi, çık çık çık. Tamam.
Nasıl büyüyeceğiz?
Bilmiyorum Sakar, burada iki tane kapı var. Aha, büyüme iksirleri buldum buldum. Bunlar küçük hırsızlar demek ki.
Koş koş abi koş. Allah.
Ya bunlar senin odan nereden buldu ya? Hop. Aha düzeldim valla.
Senin yüzünden, hep senin yüzünden. Sabahtan beri Metin 2 oynuyorum. Bir türlü yiyorsun küçük hırsız, küçük hırsız.
Şundan bir tane kalsın da yanımda, belki lazım olur arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Burada bir sandık var.
Bu ne?
<gasps> Para var içinde. Allah, beleş para.
Aa abi kılıç var, kılıç var. Beni koru, beni koru.
Tamam sen de şu yayla oku al o zaman, belki işine yarar.
Tamam hadi hadi.
Burada bir şifreli kapı var. O zaman buradan gideceğiz arkadaşlar.
Abi Metin 2'yi mi oynuyoruz, bu ne ya? Ben yaycı oldum, sen de kılıççı oldun.
Sen ninjasın, ben de savaşçıyım Sakar. <laughs> Bana bak, buradaki fırınların içine bak. Tuşmuş olması lazım burada bak. Kapı koymuşlar.
Allah'ım yarabbim, bu kadar şey fırın Falan bakacağız bir de abi ya.
Bilmiyorum vallahi Sakar. Şuradaki fırınlara bakalım. Ulan nereye koydunuz şu şeyi ya? Sakar sen bulursun, hadi çabuk ol.
Arıyorum arıyorum abi, bilmiyorum.
Arkadaşlar şöyle bakalım, şu yukarılara doğru bakayım, ortalara doğru. Şu altımıza filan bakayım, belki altımıza koymuşlardır.
Altlara bak, ben üstlere bakıyorum.
Tamam tamam. Hadi Sakar sen bulursun, güveniyorum sana.
Hadi ya, neredesin ya?
Hiçbir yerde yok ya. Ben bu kapıyı kırmak istiyorum Keltoş.
Kır o zaman.
Bir dakika, burada bir yerde olmasın. Ana. Sakar sen bulamadın mı hala?
Ya yeter lan, çık oradan, çık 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 çık.
Ne oluyor?
Allah!
Ne yapıyorsun lan? Oha, kapıyı kafasıyla kırdı. Sakar ne yapıyorsun? Ana. Ölmemiş iyi ki. Lan öldün sandım ha.
Abi tutundum sonunda ya.
İyi yaptın iyi. Burada bir sandık var. Shapir Or yazıyor içinde. Bunda galiba böyle parkur yapacağız.
Ha, bana ver ben yapayım.
Çık oradan. Ben daha iyi yaparım Sakar. Sen yapmayı mı biliyorsun ya Allah'ın keltoşu. <laughs> Şimdi şuradan.
Konuşma lan, benim oğlumun saçı var, pembe saçı var.
Hoppa. Pembe saçı mı var oğlunun?
He.
<laughs> Oğluna da pembe saç yakışırdı Sakar zaten. Hop buradan böyle.
Ya gösteriye girecekmiş.
Hop aha buradan karşıyor. İşte bu. Şunları da kıralım.
Ben de dur. Ben de.
Tamam, geçmeyi başardık. Burada da bir kapı çıktı. Aha lazerler en sevdiğim. Bunların böyle arkadaşlar burasından geçerseniz hiçbir şey olmuyor.
Böyle böyle
<gasps> Allah oluyordu bir anda. Tamam buradan böyle tırmana tırmana geçeceğiz Sakar.
çok kolay la.
Harbi kolaymış.
<laughs>
Bunu yapan adamın aklı yok galiba.
Ana abi burada sandık var. Kuru kafalı.
Aha içinde şifre var. 4569 diyor. İlk giden kapıdan geçer Sakar. Görüşürüz.
Abi bir şey diyeceğim. Benim laptopum aynı zaten. Allah'ı seviyorsan.
Ne laptop oğlum, bu hırsızın bir sürü parası da vardır. Hop 1 2 3. Tamamdır. Bir de buradan böyle, bir de buradan böyle. Hop geri çıktık, tamamdır. Arkadaşlar Keltoş gel buraya. Yürü yürü gidiyoruz hadi.
Ya nereye gidiyoruz ya? Nereye gidiyoruz ya?
Şimdi şifremiz neymiş? 4569. 4569. Allah Sakar içeride bir sürü adam var. Chest adamlar, sandık adamlar.
Geldim, kapıyı aç abi, kapıyı. Abi kapıyı aç.
Şifreyi söylüyorum. 4569.
Ben geldim geldim. Ağzınızı kırarım. Haydi lan.
Vur hepsine, vur hepsine. Geberin lan, geberin lan.
Vuruyorum.
Gebertiyorum, gebertiyorum. Çok az kaldı. Hadi bakalım sen de öleceksin, sen de öleceksin. Zıplayarak vuruyorum hepsini. Gel buraya.
Vuruyorum vuruyorum. Okluyorum.
Tamam dur, bir tanesini bırak Sakar. Konuşturacağız onu. Ya niye öldürüyorsun hepsini?
Öldü. Abi benim kılıcım yok ki, sen öldürdün.
Ulan Sakar sonuncuyu sen öldürdün ya. Ben bırakmıştım ya. Neyse al şunu giyin.
Öldürme deme.
Bir sürü şey çıktı. Şunları bir açalım bakalım arkadaşlar.
Aa, abi hoplayıver çekirge zıplayıver.
Şöyle. Oy şuna bak.
He o ne lan?
Yam yam silahına benziyor.
Ana.
Kafana atayım mı? Hop. Oha atabiliyorum.
Atma atma. Bana bana. Lan dur abi.
<laughs> Al şöyle bir şey çıktı. Kazma çıktı. Kılıç çıktı arkadaşlar. Kılıca bakın.
Abi bu kazma kazma. Elindeki kazma var.
Bendeki daha güzel Sakar bak. Kırmızı bu.
Bak kapıyı hemen kırarım lan.
<laughs>
Bak her yeri kırıyorum. Bak her yeri kırdım.
Bir dakika, burada sandıklar var.
Ben de kıram, dur yardım edeyim.
Aha buradan bir tane şey çıktı. İksirler çıkıyor Sakar. Kır kır bütün şeyleri kır sandıkların üstünü.
Kırıyorum kırıyorum kırıyorum.
Bu boş. Bu da boş. Bunu da kıralım bakalım. Bu da boş. Bu da boş.
Hepsi boş. Aa bu.
Kapı var, gel şunu basalım. Hop healing. Bastım valla. <gasps> Zombi madenciler nasıl geçeceğiz? Dur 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 Sakar.
Ağzınıza.
Ulan atlamayacağım. Allah ölüyor ben. Ya Sakar ben sana ne söyledim ya. Bak senin yüzünden yine öldüm. Ulan Keltoş bekle geliyorum.
Gel gel.
Bu çocuk dövüşmeyi de bilmiyor arkadaşlar ya. Hemen aşağı atlıyor. Şuradan bir tane alacağız. Küçüleceğiz. Daha sonra buradaki delikten aşağı ineceğiz. Bunu da atalım gitsin ya. Geronimo.
Vallahi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Bak sizin için yapıyorum vallahi. Allah tamamdır. Şuradan çıkalım şöyle. Ulan Sakar, ulan Sakar, bana zaman kaybettiriyorsun anca.
Yardım edin.
Geliyorum arkadaşlar. Aha buradan böyle çıktık. Tamam. Şuradan bir tane büyüme iksiri almamız lazım. Şunu da alalım. Hadi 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 hadi, ver şunu. Ver şunu. Heh tamam, büyüdük. Buradan geçeceğiz, tamamdır. Daha sonra buradan geçmiştik zaten. Şuradaki kapıdan geçeceğiz. Tamam geçtik. Heh geri geldim. Öldürdün mü hepsini?
Ha?
Ulan keltoş, gene senin yüzünden öldüm. Gel lan buraya. Kafanı gözünü kıracağım senin.
Ah, dur gelme gelme.
Gel lan buraya. Geber lan. Şuna bak, zıplayarak gidiyor bir de.
Hop hop.
Kendini tavşan sanıyor. Bu kapıyı da kıracağım büyük bir ihtimal. <gasps> Tuzak varmış. Ben yer miyim lan tuzağı?
Ne tuzağı var, ne tuzağı var?
Sen gelme Sakar, yürü git.
<laughs> Ben de aha.
Sakar yürü bir.
He?
<laughs> Gördün mü aşağı bak, kazık koymuş. Aha hırsız. Lan yakalandın lan. Ver lan Sakar'ın laptopunu.
Nereden buldunuz lan beni?
Nereden mi bulduk seni? Sakar dediği kelimeye bak.
<laughs> Oğlum ben seni donundan bulurum lan. Kokundan bulurum oğlum. Ver lan laptopumu, ver lan.
Tamam abi, veriyorum abi. Vallahi bak kızmayın.
Oğlum bunlar benim, bunların hepsi benim lan.
Sakar Sakar üstüne yürü, deliğe düşürelim.
Abi.
Üstüne yürü, üstüne yürü. Deliğe düşsün.
Kafana vururum lan, kafana vururum, kafana vururum ha.
<laughs> Aferin Sakar, kendi tuzağına düşürdün enayiyi. <laughs> Ölüyor ölüyor, can çekişiyor. Aa öldü vallahi.
Geber lan.
<laughs> Bu neymiş? He, böyle yapalım arkadaşlar, tamam. Bunu da böyle yapalım. Hadi gidelim Sakar, kapıyı aç, gidiyoruz.
Abi, Melis ablanın bilgisayarını çalmış.
Ulan iyi ki öldürdün ha, şu kapıyı aç da gidelim hadi.
Nasıl edeceğim? Ha kazma.
Kıracaksın. He, onu da kır. Hadi önden sen git, ben geliyorum.
Tamam hadi gidelim.
Allah. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün Sakar'ın laptopunu aradık ve bulduk arkadaşlar.
Gel.
Şuraya blok koy, blok blok.
Dur bekle, çık oradan. Koyulmuyor bu niye? Bekle dur, bende blok vardı. Şunlardan koyayım.
Ya arkadaşlar daha buradan dışarı çıkamıyoruz, Sakar'a bakın ya.
Gel.
Tamam Sakar, aferin. Ya çıkalım. Koş arabaya getir arabayı.
Araba nerede?
Ya yürü, evde evde yürü hadi.
Ya eve nasıl gideceğiz Allah? Ana eve nasıl gideceğiz?
Eve nasıl mı gideceğiz? Geldiğimiz yerden Sakar, görmüyor musun? Yukarıda delik var, senin odana çıkıyor burası.
Abi merdiven yok, merdiven yok. Nasıl gideceğiz?
Tamam şöyle bir şey yapalım o zaman. Ben sana buradaki blokları kırıp vereceğim. Sen yukarı çık, aşağı ip at.
Ya başlarım öyle şey ya. Gel takip et beni. Elimdekilere tık atıyor.
Aha vallahi çıkıyor. Hadi Sakar hadi yürü yürü yürü.
Gidiyorum.
Tamam geliyorum, ben de arkandayım. Bütün şeyi aldım, hazineyi aldım. Ben arkanda kaldım.
Tamam gel gel gel, getiriyorum seni, bekle.
Bu elimde bu var, elimde bu var.
Bekle.
Vallahi bana merdiven yapıyor. Hediye için merdiven yapıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? <laughs> Hadi Sakar.
Gel, al sana blok veriyorum, gel. Al bunları.
Ya bloğum var elimde, bunu tutuyorum.
Ha, ver bana o zaman.
Bana merdiven yap. Up, al.
Tamam gel şöyle. Tamam sen de gel.
Tam şöyle çıkalım arkadaşlar. Dur ben merdivenle yol yapacağım. Gel gel gel.
Bende yok yok, zıplama desteği var bende. Ben zıplayabiliyorum.
Şöyle kendimize yol yapalım. Koş arabayı getir Sakar, koş.
Tamam ben gidiyorum.
Sandığı bırak, sandığı bırak. Ben seni bekleyeceğim zaten.
Tamam tamam. Gidiyorum arabayı almaya.
Tamamdır. Kendi tarlamızdan çıktık. Şuna bakın, kendi bahçeme çıktım ya.
Araba, araba, araba da araba.
Bu hediyeyi nereye koydu ya? Keltoş.
Orada orada üstüne koydum.
Nereye üstüne koydun ya?
Geldim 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 dur. Heh, hadi gidelim.
Bu çocuk nereden çıktı arkadaşlar?
Lan oluyor?
Aha vallahi şimşek çakıyor. Heh, neredesin?
Lan burada burada burada.
Hani hediye nerede? Al onu, yukarıya gel.
Ha, dur geliyorum. Dur tırmanacağım. Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim, yürü Sakar gel.
Ben de al, ben de al Beni al, beni almadın, beni almadın.
<laughs> Sakar sen şu elindeki şeyi aç bakalım, içinde ne var?
Ana niye boş bu?
<laughs> Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla troll istiyorsanız abone olduktan sonra mutlaka videoyu beğenin.
Gel lan buraya.
Bu arada ekrana iki tane video çıktı. Tıklayarak diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Gel lan buraya.
Bak bak bana bir de ok atıyor. Yiyorsa gelsene Sakar.
Geliyorum lan.
Arkadaşlar bu arada şu an nereye gidiyorum diye soracak olursanız Crazy Craft'a gidiyorum. Siz de baydoktor.tv adresinden Crazy Craft'ı indirebilirsiniz. Açıklama kısmında var. Hadi görüşürüz.